Anne şey bir şey
Kızım çok acil eczaneye gitmem lazım. Sonra konuşuruz.
bana uyar.
Öndeki taksiyi takip edin.
Annen iyi denk gelmiş. Babaanneyi ne yaptın?
Tırsıyorsun babaannemden değil mi?
Hı hı. Titriyorum.
Şeniz Hanım, biz de ağaç kabuğundan çıkmadık herhalde değil mi? Sen babaannemi merak etme. Nurten cadısı tepesindedir onun. O mutfaktaki işlerini halledene kadar biz seninle 30 kere gider geliriz.
Söyle bakalım derviş. Hangi uğursuz arkadaşına gitmiş bizimki? Hangi plaza dedin? Sen bir şey yapma. Ben yapacağım. Niye bana yalan söyledi şimdi bu çocuk? O plazada Şeniz'in elinden aldığı daire vardı.
Otel. Otele geldik biz.
Dün geceki polis macerasından sonra tekrar kliniğe gidip dikkat çekeceğimizi düşünmüyordun herhalde.
Otelle alaka?
Alt tarafı bir iğne. Evde kimse olmasa evde de yaptırırdık. Hadi tamam, polisi ara. Müstakbel kayınvalidem babalık testi için beni otele getirdi. Birazdan beni kesecek, küçük tatlı fasulyemi ağzımdan çıkaracak de.
Of babaanne of. Bunların hepsi senin yüzünden babaanne.
Hadi sen önden git, ben de şu arabayı halledeyim. 108 numaralı odaya çıkacaksın. 108, unutma.
İyi geceler. Cenk Bey'e geldim.
Kimliğinizi alayım. İyi akşamlar.
Yok, ben size anlatamadım. Kimseyi aramanıza gerek yok. Benim kızım telefonunu unutmuş. Buraya misafirliğe geldi. Ona telefonunu teslim etmem lazım.
Kızınızın bilgilerini alayım.
Cemre. Cemre Yılmaz.
Az önce gelmiş.
Kime gelmiş acaba?
Cenk Karaçay'a gelmiş.
İyi misiniz hanımefendi?
Geçen sefer daha kısa sürmüştü ama.
Lütfen oturun, rahatlayın biraz.
Bak doktor efendi, sana zaten uyuzum. Senin benden aldığın bu sular benim bebeğime bir şey yapsın, seninle o zaman görüşeceğiz.
İşte tam da bu sebeple sizden su almayacağım, kan alacağım. Fetal DNA testi yapacağım size.
Bir dakika, bir dakika, başka bir şey yapıyor. Hayır, hayır.
Zahmet etme, internet burada bak.
Tamam. Bana uyar.
Kolunuzu açın. Yumruk yapın. Derin bir nefes alın.
Ah!
İşte bu kadar.
Sen benden kan almadın. Başka.
Sen Karaçay olmayı kolay mı sandın?